Valla ilk maçımızdı. Önemliydi bizim için. Hem liderle oynamamız hem koçunu yeni değiştirmiş bir takım olan bizim için de önemliydi. Seyircimizle birlikte ilk maçı kazanıp bir ivme yakalamak istiyorduk. Psikolojimizi düzeltmek istiyorduk. Bütün maçta öndeydik. Yani hep 5 sayı, 6 sayı, 7 sayı bandına getirdik. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Çıkartılacak dersleri çıkardık. Yani Konyaspor'un Süper Lig'e çıkmanın en büyük adaylarından biri olduğunu göstermiş olduk herkese. Ya birincisi 3 gün idman yaptık. Yeni koç, yeni sistem. Son 4 maçın 3'ünü kaybetmiş bir takım oyuncuları olarak bence çok iyi reaksiyon verdiler. Herkesin enerjisi pozitifti. Herkesin olaya fokus olması çok çok iyiydi. Zaten bu da şunu gösterdi. Lidere karşı bütün maç hep belli bir sayılarda öndeydik. O yüzden ben oyuncuların verdiği performanstan, fokustan, enerjiden mutluyum açıkçası. Şimdi ben ilk gün toplantımda da size de söyledim, takıma da söyledim. Benim 12 tane final maçım vardı. Geriye 11 tane final maçı kaldı. Yani bizim takım ismi ayırmadan bizim bütün maçlarımız final. O yüzden Mersin'de bu bir tane oynayacağımız final maçından biri. Deplasmanda seyircisiyle çok farklı oynayan, çok skorer oynayan bir takım. Onlar da koç değiştirdi. Buradan ayrılan Okan Hocam, Okan Çevik oraya antrenör oldu. Bizim kazanmamız gereken, hedefimize yürüyeceğimiz, yara almamamız gereken bir maç. Dediğim gibi yani bütün maçlar bizim için önemli ve final mücadelesi verdiğimiz değerli bir maç bizim için.
Bizim için şöyle önemliydi. Bundan önceki oynadığımız özellikle üst sıralardaki rakiplerimize karşı bundan önceki maçları hep son dakikalarda yaptığımız hatalarla kaybediyorduk. Bu maçta da yine aslında o alışkanlıktan mı diyeyim, o hatalar birkaç kere oldu ama bu sefer önemli olan kazanmasını bildik. Bu hem moralman hem de sıralama açısından, ligin üstünde kalma durumu açısından önemliydi bizim için. Bunu kazandık. Yani eski takımıma karşı tabii ki de bir yani onlar da bu sene çok iyi gidiyorlar. Aynı bizim geçen sene olduğu gibi. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Mersin'de zor bir deplasman gerçekten. Orada da küçük bir salon ve fazla bir seyirci var. Güzel bir atmosfer, basketbol atmosferi var. Mersin'de iyi bir takım. Onlar da antrenör değişikliği yaptı bizim gibi. Okan abi oraya gitti. Her takımda olduğu gibi de antrenör değişikliğinden sonra bir takım pozitif bir tepki verecektir. Bizim de oraya gidip çok iyi bir deplasman maçı oynayıp kazanmamız gerekiyor. Çünkü bundan sonra yani rakip güçlü, rakip zayıf gibi bir ayırt etme durumumuz yok. Bizim artık her maçı final havasında kazanmamız gerekiyor. O yüzden oraya da kazanmaya gideceğiz. Yani daha önce de her zaman Yani taraftarı olsun, camiası olsun, iyi kulüplerde oynayınca başarı gelmesi de daha zevkli oluyor. Konyaspor'da sadece basketbol değil, futbolda da ve diğer sporlarda da Türkiye'nin büyük bir camiası. O yüzden de bu takımın zaten hak ettiği yerin Süper Lig olduğunu düşünüyorum. Yani Konyaspor armasının olduğu her yerin Süper Lig olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden biz de bunu gerçekleştirmek için özellikle 100. yıl olursa daha anlamlı olur. En iyisini yapacağız. Buna başaracağımıza inanıyorum.